Bunu hepimiz biliyoruz ki pizzanın başkenti İtalya. Avrupa'da olsak da ne yazık ki şu anda İtalya'ya gidecek vaktimiz yok. Ama İtalya'yı ayağımıza getirmişler. Yengenizin canı pizza çekti. O yüzden bugün onu Düsseldorf'un en iyi pizzacısına götürüyorum. Bunu ben söylemiyorum. Yine en iyi arkadaşıma sordum Düsseldorf'un en iyi pizzacısı kim diye ve bana bu cevabı verdi. Kendisinin haberi yok ama hemen denemeye gidiyoruz. Pizzacıya gitmeden önce biraz keyif yapalım dedim. Arabaya atladık. Nehir kenarında manzarası çok güzel bir otel var. Orada kahve içmeye gidiyoruz. Önce kahve, sonra pizza. Otele vardığımızda karşımıza çok güzel bir manzara çıktı. Şöyle nehire karşı durduk, biraz dinlendik. İkimiz beraber küçük anılar biriktirdik. Kahvemizi içtik, sohbetimizi ettik, keyfimiz yerine geldi. Şimdi asıl hedefimiz olan Düsseldorf'un en iyi pizzacısına doğru yola çıkıyoruz. Biraz yürüdük, etrafa baka baka geldik ve sonunda istediğimiz pizzacının önüne vardık. Pizza kokusu buram buram her tarafa yayılmış. Açlık da iyice bastırdı. Menüye bakarken seçim yapmak kolay olmadı.